Bu tür hakemler de çıkacak. Yani burada maçı hep durduran, maçın ritmini yavaşlatan, yani belki çok fazla alt ligde maç yönettiği için yani buraya geldiğinde bocalayan hakemler var. Çünkü yani ona adapte olmuş. 3 kere avantajı durdurdu. Oyunu 3 kere durdurdu. Zaten her aut atışı neredeyse bir dakikaya yakın sürüyor. Yani burada da bu tür şeyler de karşımıza çıkacak. Bu tür hakemler de karşımıza çıkacak. Yani biz Türk futbolu için hep diyoruz ki işte oyun hızlansın, kalite olsun, maç süresi artsın. Ama bu hakemlerle bunun olması çok zor gerçekten. Yani bu tür hakemleri seçip bu maçlara veriyorsanız bunlarla bu oyunun süresinin uzamasının bir şansı yok. Neredeyse belki 45 dakikalara, 40 dakikalara düşürebilirler bu tür hakemler.
Buyurun.
Habertürk Erhan Kanadı Güzel hocam, geçmiş olsun. Tabii hocam bahsettiğiniz gibi kimyasının takımı tutması için biraz zamana ihtiyaç var ama sizin mutlaka kafanızda bir oyun planı, oyun şablonu vardır ve bu belli bir zaman alacaktır. Kafanızdaki düşünce kaçıncı haftalara gelindiğinde yani takımın daha oyun olarak daha ileriye gidebileceğini düşünüyorsunuz?
Yani çok böyle oyun olarak, yani oyunu oturtma anlamında bugün çok sıkıntı yaşadığımızı düşünmüyorum ama bireysel olarak performanslarımız düştüğünde o istediğiniz oyun kalitesi de bazen oturmuyor. Ya bunda belki de şunun da etkisi vardı. Kendi sahamız önünde ilk, kendi sahamızda taraftarımız önünde ilk maçımız, işte dolu tribünler. Yani çok iştahlı da başladık ama sonrasında üretmede sıkıntı yaşayınca oyuncular belki bu anlamda hem sorumluluk almaktan zaman zaman kaçtılar. Belki de hata yaptıkça daha çok demoralize oldular. Zaten yediğimiz golden sonra da çok fazla demoralize olduk. Yani maç 0-0 gitse belki son 15 dakikayı çok farklı oynayabilirdik ama gol yedikten sonra çok kolay bir şekilde demoralize olduk. Dediğim gibi ilk maçın heyecanı da belki üzerlerinde vardı ama oyuncularımızın tam olarak hazır hale gelmesi gerekiyor. Yeni gelen oyuncularımız var. Onları da kadro içerisinde düşünüyoruz. Dediğim gibi birbirlerini de tanıyorlar. Yani biz bu ilk 3-4 hafta belki Trabzonspor maçına kadar olan süreci hep böyle birbirimize alışma süreci olarak düşünüyorduk. Ama bugün burada bir kaza oldu bizim için. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar kazanıp yolumuza devam etmek istiyoruz.
Mustafa Göksel, Yeni Şafak Spor. Hocam sezon başındaki belki de hedeflediğiniz tandem şu anda bozuluyor gibi gözüküyor. Marcao gitti, Nelsson'un da gitme ihtimali mevcut. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Nelsson'un ayrılmak ihtimaliyle ilgili. Ve Belotti çok fazla konuşuluyor sosyal medyada. Bu transferle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şöyle tabii ki transfer hep konuşuyoruz, sezon başından beri konuşuyoruz. Hep bir sabır istiyor. Yani bizim için de, rakipler için de, bizden oyuncu isteyenler için de bu şekilde. Yani kulübümüzün Nelson'la ilgili tavrı belli. Bu anlamda yani gerçekten çok büyük bir para olmadığı sürece kulübümüz bu anlamda Nelson'u bırakmak istemiyor. Oradaki şey belli. Belotti ile ilgili de daha önce de yani uzun zamandır belki yani bu transferin başından beri isteğimiz olmuştu başta ama son süreçte yani uzun süredir Belotti kendi ülkesinde genelde kalmayı düşünüyor gibi hep gelmişti. O yüzden o konuyla ilgili bir gelişme yok yani.
Son soru Nevzat Bey, buyurun.
Nevzat Dindar, Milliyet. Hocam hayırlı olsun bu arada Galatasaray'ın başında ilk maçınızdı Nef Stadında.
Sağ olun, sağ olun.
Şunu sormak istiyorum hocam, özellikle travmatik bir sezon yaşandı. Bu travmatik sezonun ardından tabii ki taraftar sabırsız ve heyecanlı. Hemen başarı, hemen gol bekleniyor ki bugünkü maçın özelinde de ben kendi adıma bunu gözlemledim. Yani tribün de oyuncu üzerinde baskı yaratabilecek bir atmosfer oluşuyor.
Evet.
Kendi adıma gözlemimi söyledim. Burada özellikle yerli oyuncuların ki hata da yapabiliyorlar. Bugün Abdülkerim'in golde hatası var. Üzerinde biraz daha sanki baskı olabiliyor özellikle iç sahada. Bununla ilgili ne gibi bir önlem almayı düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Yani bugün Kerem olsun, Yunus olsun iç sahada sanki böyle yerli oyuncular bu baskıyı biraz fazla hissediyorlar gibi geliyor.
Hı. Evet.
Teşekkür ederim.
Şöyle yani ilk iç saha maçı tabii ki yani genel olarak bizim Türk oyuncularımız daha hassas oluyor. Yani sadece sahada değil, saha dışında da daha hassas oluyorlar. Daha duygusal oluyorlar. Daha çabuk etkileniyorlar. Bu genel olarak yani belki Türk futbolunu, Türk futbolcusunun sorunlarından biri. Burada da zaman zaman demoralize olmaları normal ama biz onlara sahip çıkıp çünkü yani hepsinin iyi niyetinden şüphemiz yok. Seyircimizin de onların iyi niyetinden şüphesi yok. Ayrıca bugün de gerçekten yani maçın başından sonuna kadar çok güçlü bir şekilde bizi desteklediler. Ufak tefek tabii ki hatalarda sesler çıkıyor. Yani evde bile seyrederken bir maçı siz bile herkes ses çıkartıyor. Yani bu tür hatalarda sesler çıkacak. Önemli olan takılmamak gerekiyor. Oyuncularımız da tabii ki morali bozuk olan oyuncularımızla konuşacağız. Onları tedavi edeceğiz. Onları yeni bir maça hazırlayacağız. Çünkü lig daha yeni başladı.
Çok daha iyi şeyler yapacaklar. Ben buna çok inanıyorum. Yani özellikle yerli oyuncularımız bu anlamda bize hem Kerem hem Yunus hem Emre Akbaba hazırlık sürecinde iyi çalıştılar. Yani bugün tam olarak onların istedikleri oyun olmasa bile bundan sonra olacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde Abdülkerim. Yani her oyuncu hata yapabiliyor, herkes hata yapabiliyor. O yüzden oyuncularımızı tekrar ayağa kaldırıp lige hazır hale getireceğiz.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.